Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Deniz küçük arabalarını dizmiş ama burada bir tane büyük araba girmiş araya. Bu olmamış buraya, değil mi?
Oldu anne.
Oldu mu? Tamam, bakın Deniz'in arabalarına bakın.
O küçük.
Tek tek bakalım sizinle.
O sürüyor.
Sen bu tarafa geç.
Ben bu evet arkadaşım.
Gel anlat bakalım. Arabalarının hepsini anlat bize tek tek.
Orada polis uyuyor. Orada yarış arabası uyuyor.
Evet, Punta.
Orada şişe kasa da uyuyor.
Şimşek, evet, uyuyor.
Şişe kasan.
Şimşek?
Kasan. Şişe kasıyor.
Kaçıyor, şimşek kaçan.
Evet.
Ha, tamam.
Bir de polis araba.
Polis arabası, evet.
Bir tane daha. Onun aynısı.
Oraya geleceğiz. O sıra geldiğinde söylersin.
Sizi o da yarış arabası.
Yarış arabası peki.
Bak yarış daha
Yarış bayrağı mı var bakalım.
Kesidi. Kesidi.
Ne anneciğim o?
Kesidi.
Çekici, tamam.
Kamyon.
Kamyon, tamam.
Yarış arabası. Yarış arabası.
Evet.
Koku.
Tamam.
Koku.
Tamam.
Polis arabası.
Hı hı.
Say. Akü. Say.
Hı.
Koku. İtayi. Kadın arabası.
Ne arabası?
Kadın arabası.
Ne olduğunu anlamadım ama ne? Çok küçük değil mi?
Tinin arabası.
Minicik.
Tinin arabası.
Kimin? Senin değil mi bu arabalar? Bir şey soracağım. Peki, evet, bırak o arabayı da yerine koy. Yerine koyalım. Şimdi geç bakalım şöyle bir. Senin şimdi en sevdiğin araba hangisi bu arabaların içinden? Punto mu? En çok onu mu seviyorsun? Şimdi o arabayı tekrar koymanı isteyeceğim ve sayalım bakalım kaç tane arabamız varmış. Punto ile başla, tamam mı?
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8,
Hayır, tamam, o 5, diğeri çekiciye geldik.
8, 6,
6. Evet, kamyon.
6, yok o da 6.
7. Hayır anneciğim, o 7.
Hayır,
Bakalım kaç tane, ben devam edeyim. 8.
6, yarısı,
Sıradaki 8'den sonra ne geliyordu? 9,
6,
10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16.
sekiz de 6, 14, 16,
Evet, tam 16 tane küçük arabamız var.
17, 17, 14, 17, 10,
Tam 16 tane yarış arabamız var Deniz. Sen en çok Punto'yu seviyorum dedin.
10, 6 tane.
Benim de en sevdiğim arabayı göstereyim mi sana? Ben de en çok bunu seviyorum.
Ben de kork, onu seviyorum.
Sen de onu mu seviyorsun? Hani Punto'yu seviyordun sen? Sen Punto'yu seviyordun. Niye benim sevdiğim arabayı seviyorsun? Ne kadar hızlı bir araba. DENİZ'İN KÜÇÜK ARABALARI. DENİZ'İN KÜÇÜK ARABALARI gidiyor.
Hiç görmüyor.
Evet, gidemiyor. Niye? Evet, şimdi gidecek. Yok, gitmiyor. Bozdum hemen ben. Aa, gitmiyor. Diğerini ver bakayım. Onu ver bakayım bir. Aa, bu da gitmiyor. Halıda gider mi? Evet, halıda gidiyor.
Ama niye o da gidiyor anne?
Halıda döndü anneciğim. Bilmiyorum ama orada dönmedi. Evet. İlginç. Neden burada gitmiyor? Mesela şu gidiyor mu? Evet, gidiyor. Bu. Bu da. Bu da gidiyor. Bu gidiyor mu? Bu da gidiyor. Bu gidiyor mu?
Ah, hayır.
O da gidiyor. Hepsi gidiyor, sadece o gitmiyor. Seviyoruz ya, o yüzden gitmiyor bence. Evet, DENİZ'İN KÜÇÜK ARABALARINI size göstermek istedik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.